Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halqi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Zülcelal insanları ve cinleri yaratmıştır. Yarattıktan sonra da bizi böyle başı boş bırakmamıştır Allah-u Zülcelal. Dünyadayken ne yaparsak ahirete önümüze gelecektir. Hayır ise Allah-u Zülcelal'ın rızasını kazanmış oluyoruz onunla. Allah-u Zülcelal cennet-i alada ona karşılık bize nimet veriyor. Neuzu billah günah ise, hata ise, şer ise amelimiz dünyada, orada da neuzu billah Allah'ın gadebi, cehennem azabına müptela olacağız. Bu konuda Allah-u Zülcelal şu ayeti kerimede buyuruyor: مَا يَلْفِزُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. İnsanlar dünyada ne konuşurlarsa mutlaka onun üzerinde Rakip ve Atid isminde iki tane meleket vardır. Onu daima kontrol ediyorlar. Ne konuşursa konuşsun onlar kaydediyorlar. Kıyamet gününde yüzümüze vurulacaktır. Çok korkunç yani. Çok korkunç. Bazı böyle gafletle çok haya edilecek olan konuşmalar oluyor bizde. Onun için Allah-u Zülcelal bizi affetsin. O amelimize göre bize bakmasın, rahmetiyle bize baksın. Demek ki bu meleketler daima onunla beraber hazırdırlar.
Daima yazmak için kitap ve defterleri elindedirler. Nasıl Allah emrederse onlara o şekilde kitap haline amelimizi, konuşmalarımızı yerine getiriyorlar. O zaman insanın üzerinde görev olarak Allah haram ettiği olan şeyleri yapmamak. Yalnız kaldığımız zaman kendine de ki Allah sana rakiptir ha bak. Allah sana bakıyor, evet kimse sana bakmıyor ama Allah sana bakıyor, seni görüyor. Nasıl insanların içinde bazı biçimsiz hareketlerden haya ediyordun, yapmıyordun. Şimdi Allah sana rakiptir. Allah seni görüyor, bütün kainatın sahibi seni görüyor diye bu şekilde nefsimize nasihat etmemiz lazım. Çünkü insanın içi bozulduğu zaman mutlaka zahiri adaları da bozulacaktır. Onun için Peygamber Aleyhisselam demiş ya, insanın vücudunda bir et parçası vardır. O ıslah oldu mu bütün vücudu onunla beraber ıslah olur. O fesada uğradığı zaman da bütün vücudu fesada uğrayacaktır. Ela ve huvel kalbu, o da kalptir. Demek ki kimse görmeyen olan kalbimizi, içimizi, sırrımızı Allah'a karşı düzelttiğimiz zaman, Allah için yaptığımız zaman yani amelimizi, o zaman Allah-u Zülcelal öbür a'dalarımıza sahip çıkıyor. Amel de yaptırıyor onu, günahlardan da muhafaza ediyor. Allah ona sahip çıktığı zaman her şey kolay oluyor. Yani bunu bilelim, taatin başı insan için dünyada İslam'ın sırrıdır, kalbidir. İnsan sırrını, kalbini Allah-u Zülcelal'e karşı ıslah etti mi, ibadet etti mi onun için Allah-u Zülcelal bütün a'dalarını hayra çeviriyor.
Kalp de birdir. Allahu Zülcelal'in nezargah yeridir. Daima Allah oraya bakıyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ya hadis-i şerifte, Allah sizin suretinize bakmaz. Allah sizin kalbinize bakıyor diyor Peygamber Aleyhisselam. O zaman bizim üzerimizde düşen Müslüman olarak, mümin olarak büyük bir haya ile kalbimizi bütün Allah razı olmadığı olan şeylerden çevirmek, Allah razı olduğu olan şeylerle koymak lazımdır. Kalbimizi Allahu Zülcelal'e bağlamak lazımdır. Dünyanın muhabbeti, Allah razı olmadığı olan şeylerin muhabbeti malimizi, hiçbir şeyimizi fazla yapmaz. Allah takdir ettiği olan şey senin eline geçecek. İstersen ona sen, istersen sen. Allah sana nasip olmuş ise o senin eline geçecek. Onun için dünyaya kalp bağlamak hiç ne dünya için ne ahiret için bir menfaat yoktur. Zirardan başka. Çünkü kalp Allah'ın nezargahıdır. Allah'ın orayı, Allah'ın muhabbetini koymak lazımdır insan için. Ama maalesef tatlıdır. Günahlar tatlı, nefse tatlı geliyor, şey geliyor. Bak zukum ağacı var ya, zukum ağacı. Yaprakları yeşil, çiçekleri böyle güzel, kırmızı görünüyor. Ona baktığı zaman manzarası güzeldir. Ama tadı acıdır. Onun tadına bakarsanız çok acıdır. Günahlar da nefse tatlı geliyor ama Allah razı olmadığı için acıdır. Kıyamet gününde bize acı verecek. Bütün günahlar ne varsa büyük veya küçük Allah affetmezse onun tadını acıdır, azaptır. Onun için bizden geldiği kadar hata yaparsak, günah yaparsak tövbe edelim. Allah merhamet sahibidir. Bu tövbe kapısı açmıştır. O günahlar da sevap olacak senin için. Ne güzel bir şey vardır. Ama maalesef bakhusus ahiri zamanda din yabancı oluyor. Namaz nedir? Oruç nedir? Tövbe nedir? Bunların kıymeti nedir? Bize ne kadar menfaatli olacağını bilmiyoruz.
Yabancı olmuştu. Bilirlerse, yani hasta olanlar olursa da dahi beni götürün, sürünerek gelir tabi. Ama maalesef hep gafletle kabir kapısına gidiyoruz. Oradan pişman olacağız ama iş işten geçiyor işte. Yani eğer biz böyle derin olarak düşünürsek Allah-u Zülcelal'in karşısında noksanlarımızı meydana çıkarabiliyoruz. Bir çocuk babasıyla yatıyor yatakta. Babası bakıyor ki uyuyamıyor. Uyuyamıyor. Tabi o böyle bu tarafa çevirince, bu tarafa çevirince babası da uyuyamıyor onun hareketinden. Oğlum sana ne oldu? Niye uyuyamıyorsun? Baba yarın imtihanım vardır. Hoca bana sorular soracak. O soruları düşünüyorum, cevap vermezsem acaba benim halim ne olacak? Kızacak bana, vuracak, şöyle. Babası başına toprak sayıyor. Subhanallah, bu çocuk kendi hocasından bu kadar korkuyor, uykusu gelmiyor. Ben Allah-u Zülcelal'a karşı niye o kadar korkmuyorum? Bana Allah-u Zülcelal soru soracak öldüğüm zaman bütün amelimden bana soru soracak. Ben bunların cevabına niye böyle uyku kaçmıyor, cevap nasıl vereceğim? Ondan sonra kendine azap veriyor. Hem çocuk haklı hem babası haklı. İşte böyle, böyle derin olarak düşünürsek Allah-u Zülcelal'in karşısında amelimiz çok eksiktir. Nasıl o çocuğun uykusu gelmiyor idi, biz de Allah acaba benden razı olacak mı olmayacak mı diyerekten düşünmemiz lazımdır. Her zaman diyorum ya, görmekle duymak bir olmaz. Şimdi duyuyoruz. Bu Allah-u Zülcelal'ın ayetleri, Peygamber Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri, evliyaların menakıblarını duyuyoruz ama görmemişiz. Görmedik. Bir görseydik bir dakikada böyle o manzara, kıyamet manzarası görseydik. Bir de ben bazı düşünüyorum. Yani şimdiki insanlar, Adem'den dünya kopuncaya kadar değil de şu andaki hayattaki olan insanlar bir araya gelirlerse nasıl bir manzara meydana gelecek? Hepiniz düşünün.
Çok acayip bir manzara meydana çıkacak. Ya bu değil, Adem'den aleyhissalatü vesselam daha da dünya ne zaman kopacak? Bu kadar insanlar, onlarla beraber görmediği zaman cinler, onlar da, bunlar hepsi bir araya gelecek. İnsan ayak altına kalacak. O zaman Allah Azze ve Celle sahip çıkmasa bir insana hal ne olacak? Bu dünyada da Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerini yerine getirelim. Allah o zaman bize sahip çıkacak inşallah. Eğer biz bu dünyada hep Allah'tan gafıl kalırsak, Allahu Zülcelal da bize sahip çıkmasa halimiz perişan olacak. Göz önündedir. Kim kendi dinine haris olursa, kim kendi dinine meraklı olursa Allah'ın yanında mahbuptur. Allah ona sevecektir. Çünkü dedik ya, Allah-u Zülcelal onun kalbine bakıyor. Kalbi nasıl ise Allah ona göre muamele ediyor. Bir kişi o kadar Allah-u Zülcelal'ın rızası ona meraklıdır. Caminin kapısının önünde gidip geliyor. Kendi kendine diyor ki, Ya Rabbi ben ne yapayım acaba seni razı edeceğim? Ne yaparsam benden razı olacaksın? Gidip geliyor. Nasıl insanın bir önüne bir olay geliyor, ben bu olayda nasıl çıkacağım? Böyle düşünüp taşınıyor. Bu adam da o kadar Allah'ın rızası onun için meraklıdır. Gidip geliyor kapının önünde ve diyor ki Ya Rabbi acaba ben ne yapayım? Sen benden razı olacaksın. Diyor Allah Azze ve Celle onun kalbine bakıyor dedik ya, nazargahı insanın kalbidir, içidir. Suretine bakmıyor, onun içine bakıyor. Çünkü Peygamber Sallallahu zamanında münafıklar vardı. Onlar da namaza geliyorlardı, kelime-i tevhid getiriyorlardı. Ama Allah onların içine baktığı için mümin değildiler. Allah'ın yanında Müslüman değildirler onlar. Ne kadar namaz kılsın, ne kadar kelime-i tevhid getirsin boştur. Allah maneviyete bakıyor, kalbe bakıyor. Onun için o adam böyle gidip gelince, böyle söyleyince Allah o zamanki peygambere vahyediyor. Git o kuluma söyle, ben onu sıddıkînlerden yazdım. Onun o hareketi, onun kalbindeki olan Sevgi bana karşı sevgisine karşı ben de onu sıddıkînlerden yazdım diye Peygamber'e emretti ve o da ona söyledi. Rahatladı. İşte bunun üzerine getiriyorum. Ne kadar insan haris olursa kendi dinin üzerinde Allah'ın yanında kabul oluyor. Burada dersen ne insan nasıl bilecek? Biliyoruz. Niye? Peygamber Aleyhisselam diyor, kim kalbini camiye bağlarsa imanla şehadetlik verin ona. Zahiri ameller meydana geliyor bu sefer. Ne kadar onun kalbi içi Allah'a karşı sevgili sağlam olursa, muhabbetli olursa Allah-u Zülcelal'e karşı zahiri adalara biz dedik ya Allah sahip çıkıyor ona. Camiye de getirir, zekat da verdirir ona, sadaka da verdirir, bilmem ne, ne dersen Allah-u Zülcelal ona nasip edecektir. Evet, bazı insanlar bazı evliyalara nasihat istemişler. Bana nasihat et. O da ona demiş ki, şimdi şu an öldüğün zaman ve Allah-u Zülcelal seninle nasıl muamele yapmak istiyorsa şu anda sen de o Allah gibi yap. Yani kıyamet gününde sen diyeceksin Allah benim merhametimle, kendi merhametiyle benimle muamele etsin, beni cennetine koysun, beni cehenneme atmasın. Böyle Allah'tan bazı güzel şeyler isteyeceksin. O zaman sen de şu an, o zaman öyle isteyeceksin Allah'tan. Şu anda sen de Allah-u Zülcelal sende istediği olan şeylerini yerine getir. O zaman da Allah da Azze ve Celle senin istediklerini sana verecek. Karşılıklıdır. Allah-u Zülcelal'ın senden istedikleri olan şeyleri yap burada, Allah'a sev. Allah-u Zülcelal emir ve nehirlerini yerine getir. Allah-u Zülcelal sana nehyettiği olan şeyleri terk et. Ve böylelikle Allah senden istediği olan şeyleri yap. Kıyamet gününde de sen Allah'tan istediği olan şeyleri de Allah yapacak. Ne güzel şey. O zaman kendimizi biliyoruz. Kıyamet gününde ne olacağımızı biliyoruz. Allah-u Zülcelal'e karşı samimi olalım.
Ve bizden geldiği kadar daima hem hayırları yapalım, hem hayrın üzerinde mümin kardeşlerimize de teşvik edelim. Çünkü اَدَّارُ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِ diyor. Kim bir kişi hayra davet ederse sanki kendisi de yapmıştır. Başka insana diyorsun tövbe et, başka diyorsun namaz kıl, başka insana diyorsun iyilik yap, kötülükten kaçın. Bu şekilde ona nasihatte bulunuyorsun. O yaptığı zaman sanki sen yaptın. Namaz kıl dedin, namaz kıldı, sanki sen o namazı kıldın. Sadaka ver dedin, sadaka verdiği zaman o kişi sanki sen sadaka verdin. Ve böylelikle ne kadar insanlara böyle sebep olursan, o kadar insanların sevaplarına ortak olursun. Yani ben böyle düşünüyorum, İslam tarihine baktığım zaman, Allah-u Zülcelal'in emir ve nehirlerine baktığım zaman insan çok acayiptir. Çok acayip. Allah böyle yaratmış bizi. Gidip bir insanı kabre koyuyoruz. Sanki bir sonra bizi de kabre koymayacaklar. O gitti, tamam ben kalırım, ben kalırım, ben kalırım. Ama bir gün gelecek. Kalırım kalmaz devamlı olarak. Bir de kendimizi o cenazenin yerine koyarsak daha ne kadar sevap yapacak, ne kadar iyi olacak, ne kadar kötülükten vazgeçecek ve ne kadar hareketli Allah-u Zülcelal'in emir ve nehirlerine karşı ne kadar güzel bir hizmet yapacak. Ama dediğim gibi Allah öyle yaratmış. Böyle gaflet uykusu, çünkü bu gaflet uykusu insanı rahat ediyor böyle. Sanki bir şey yoktur gibi. Derseniz ne böyle insan öyle değil, zahiri davranışları da meydana çıkarıyoruz. Zahiri olarak görüyoruz nasıl davranıyorlar. Öyle olduğu için bellidir. Hep gafletle, hep o şeyleri unutmakla, hep veyahut da çocuk gibi korkmuyorlar. Çocuk elini ateşe koyuyor ya, sen onu bırakırsan elini ateşe koyacak. Onu yani yakacak bilmiyor. Ya koyduğu zaman yanar, çekecek elini. Ama çocuk olduğu için Bizden geldiği kadar derin bir düşünce ile şu andan itibaren hepimiz, ben kendime söylüyorum ilk önce ama siz de dinliyorsunuz. Ben kendime diyorum. Bu nesihati baştan şimdiye kadar kendime söyledim. Hepimiz böyle kendimize söylememiz lazım. Şu andan itibaren kainatta, yeryüzünde yalnız değil, göklerde, ahirette, cennette Allah Azze ve Celle. Benim tavsiyem Allah. Ben böyle tercih ediyorum ama tercihim gibi yapıyorum gene. Tercihim Allah Azze ve Celle. Allah'ın rızası. Küçük veya büyük, günah veya hayır. Hep daima Allah için yapalım. Allah-u Zülcelal o zaman bize sahip çıkacak inşallah. Sahip çıkmadığı zaman hem dünyada hem ahirette perişan olacağız. Dünyada da perişan oluyor bazen. Yani Allah-u Zülcelal bazı olaylar duyuyoruz. Allah onu muhafaza etmezse o olaydan, onu muhafaza etmedi seni de muhafaza etmez. Yani hep Allah'tır Azze ve Celle. Onun için daima Allah-u Zülcelal'e tercih edelim her şeyin üzerinde. İbadette hiç nefsimize yazıktır, uykusuz kaldım, oruç tuttum, acıktım, susuz kaldım, bilmem ne, bunlar hiçtir Allah'ın yanında. Daha da Allah'a kıymetlidir. Onun için ben kendimi ve sizi Allah-u Zülcelal'ın rızasını kazanmak için çok gayretli olmak istiyorum. Kalplerin en hayırlısı daima onun içinde hayır olandır. Onun için de Peygamber Aleyhisselam demiş, Ya Rabbi hayır tohumu benim kalbimin içinde ek. Yani nasıl sen bir şey ektiğin zaman ondan gene o şey çıkacak. Buğday ekersen buğday çıkacak, arpa ekersen arpa çıkacak, pirinç ekersen pirinç çıkacak. Hayır ekersen hayır ondan biçeceğiz. Allah'ın rızası ondan biçecek. Cennet-i âlâ nimetlerini ondan biçeceğiz. Eğer şer ekersek, gafletle, daima günahlarla, keyf-i sefayla, nefsin istekleriyle uğraşırsak, o zaman Allah sevmediği için eğer affederse hay hay elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Ama affetmese insan hali perişan olacak.
O zaman Allahu Zülcelal'e dua edelim. Hem kendimizi daha ibadet yapmak için hem mümin kardeşlerimizi de hayır üzerine davet etmek ve onları tövbeye çağırmak bizim en büyük menfaat. Allahu Zülcelal kıyamet gününde bize verecek olan menfaat odur. Allahu Zülcelal kendi fadliyle, keremiyle, ihsanıyla o şekilde bize nasip etsin. Bizi hatalardan muhafaza etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi daima hayırlarda kullansın inşallah.